Merhabalar, bu videoda resimler hakkında temel bilgileri anlatacağım. Resimler piksellerden oluşur. Yani resimlerle pikseller arasındaki ilişkiyi düşünürsek, bir ekranda oluşan görüntüde insan gözünün ayırt edebileceği en küçük birimlere piksel denilmektedir. Her bir piksel taneciği bilgisayardaki noktadan ibarettir. Bu taneciklerin yan yana ve alt alta birleşmesiyle resimler oluşur. Bunun yanında pikseller içerisinde renkleri de barındırabilir. Şimdi örnek olarak şöyle bir Paint dosyası açarsak bunun üzerinde daha güzel gösterebiliriz. Bakın burada doksan altı P P I, yüz doksan iki, üç yüz seksen dört P P I'lik resimler var. Şimdi resimleri incelediğimiz zaman şöyle yapıştıralım. Resimleri incelediğimiz zaman bakın bunun üzerinde bariz noktaların olduğu, bunun görüntü olarak biraz daha kaliteli olduğu, bunun da çok daha kaliteli olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni bu resimler üzerindeki piksel sayılarının birbirinden farklı olması, yani nokta sayılarının. Şimdi fotoğraf makinelerini düşündüğümüz zaman işte kırk sekiz megapiksel, elli megapiksel, beş megapiksel olarak düşünürsek bu bir fotoğrafta üzerinde, daha doğrusu bir fotoğraf üzerinde bulunan nokta sayısını belirtir. Şimdi bakın resimleri yaklaştırdığım zaman bu bahsettiğim, tam olarak bahsettiğim piksel olayını daha iyi görüyoruz. Bakın büyüttükçe ben buradaki karelerin sayısı da artıyor. İşte tam olarak bahsettiğimiz olay bu piksel sayısı da. Şimdi şöyle yeni bir dosya oluşturalım. Oradaki resmin çözünürlüğü biraz büyük olabilir. Şunu nasıl büyüteceğiz? Şöyle. Evet. Şimdi elimizde böyle bir resim var. Şuraya bir çizim yapalım. Bu olmasın. Şöyle kalem aracını kullanarak. Şimdi bu resmi büyüttüğüm zaman bakın şuradaki noktaları görüyorsunuz. Bunların her biri aslında birer noktaya karşılık geliyor. Yani bu, bakın tıkladım, burada bir nokta oluşturdum. Daha da büyüttüğüm zaman. Şimdi bu oluşturduğum, daha doğrusu üzerinde çalıştığım resim üzerinde bazı bilgiler var. Şu pikseller. Nedir bunlar? İşte bu pikselin hangi karede olduğu, yani ekranda e, hangi nerede bulunduğu da, da diyebiliriz aslında. Yani resmi incelediğimiz zaman her bir pikselin bulunduğu koordinat vardır diyebiliriz. Bakın şurada e, bu noktanın bulunduğu bir koordinat vardır. Bunun yanında renkle ilgili bir değere de sahiptir. Bunlar sayısal bilgilere sahip veriler. Şimdi işte ekran üzerinde X Y koordinatını düşündüğümüzde bunun bir koordinatının bulunduğu sayı var. Bir de burada e, renk var mı ya da yok mu? Şu an tabii siyah beyaz renk üzerinde düşünürsek işte burada renk yok, siyahsa buradaki değer sıfırdır. Beyazsa buradaki değer birdir diyebiliriz. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Renkli resimlerde de üç adet katman bulunmaktadır. R G B dediğimiz kırmızı, yeşil ve maviden oluşan katmanların bulunduğunu söyleyebiliriz. Evet, şu şekilde düşünelim. Şimdi şöyle bir resmin üzerine baktığımız zaman bakın burada böyle bir top şeklinde resim var. Buradan şu örneklem alınmış şu kısımdan büyütüldüğü zaman işte yarısının siyah yarısının da beyaz olduğunu görüyoruz. Burada işte bir koordinat ekseni var. İşte buraya karşılık gelenler bir değerini barındırıyor varsayalım. Burada da sıfır değeri barındırdığını varsayabiliriz. Şimdi temel resim işlemleri, yani resim üzerinde çalışmalarımızı bu şekilde düzenleyeceğiz. Ne dedik? Eğer bu renkli bir resim olsaydı şu kutucuktaki alanda üç tane katman bulunacaktı. Burada tek bir katman var. Kırmızı, yeşil ve mavi renkleri de içerisinde barındırdığı bilgiler olacaktı. Tabii siyah beyaz resim için düşündüğümüzde sıfır ve bir değerlerine sahip olur. Gri tonlamalı ya da işte kırmızı ya da renkli resimleri düşündüğümüzde o R G B'den bahsettiğimizde sıfır ile iki yüz elli beş arasında her biri değer alacak. Buradan da iki yüz elli beşin küpünü hesapladığımız zaman kaç tane e, rengin oluşabileceğini şöyle bakın. iki yüz elli beş hatta iki yüz elli altı sıfırdan iki yüz elli beşe kadar olduğunu düşünürsek tekrar iki yüz elli altı bir kere daha çarptığımızda renkli bir resmin her bir pikselinin on altı milyon yedi yüz yetmiş yedi bin iki yüz on altı değişik parametre içerebileceğini de söyleyebiliriz. İşte resim işlemleri bu kadar. Hani bir resmin üzerinde çalıştığımız zaman bize gerekli olan iki parametre olacak. Bunlardan birincisi koordinat düzleminde bir pikselin hangi konumda bulunduğu, ikincisi de üzerinde hangi rengi barındırdığı. Siyah beyazsa sıfır ile bir arasında değer bizim için yeterli olabilir. Gri tonlamalı bir resimse sıfır ile iki yüz elli beş arasındaki bir değer e, yeterli olabilir. Hemen buna da bakalım. Gri tonlamalı resim. Bakın bahsettiğimiz şey şu, aslında bizim siyah beyaz dediğimiz resimler gri tonlamalı resimler. Sadece siyah beyaza e, siyah beyaz olan bir resim olsaydı bakın şuradaki gibi siyah ve beyaz, bunun haricinde herhangi bir ton olmaması gerekirdi. Şayet renkli bir resim olduğunu düşünürsek de burada gördüğümüz şekilde de R G B renkleri, yani kırmızı, mavi ve yeşil renklerinin her birinin sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer almasıyla oluşan renkleri ifade edebiliriz.